Evde kottan çanta yapmak isteyenlere, evde makine imkanları yoksa elde nasıl dikiş dikiliyor onları göstermek istiyorum. Önce kotun kesimini göstereceğim. Eskimiş kotlarımızı değerlendiriyoruz. Paça boyunu alıyoruz. Paça kısmını keseceğiz. Burayı ayırıyoruz. Sonra ceplerini içine ekstradan kullanmak için kesip kullanacağız. Paçamızın şu kısmındaki kalan burayı komple alıyoruz. Paça kısmını da alacağız. Evet, kotun bu arada kalan dikişini komple çıkarttım. Böyle açtım. Diğer paçayı da aynı şekilde kesip hazırlayacağım. Çantamızın iki paçasını da kestik, ayırdık, üst üste koyduk. Buradan burayı, buradan da burayı keserek şurada bir sap kısmı oluşturacağım. İç kısmını otuz yedi santim, sap kısmını da otuz dört santim kesimine başlıyoruz. Çantamızın genel yapısı bu olacak. Sapları ve iç kısmı. Şimdi ben çantamın bu köşesini bu şekilde işledim. Buradaki gibi buraya da aynı şekilde işlemeler yapacağım. Onu da aşama aşama size işleyerek göstermeyi düşünüyorum. Buralara böyle penye ipler kullandım. Siz istiyorsanız sadece düz de işleyebilirsiniz. Boncukları farklı bir şekilde iplere takıp uzatabilirsiniz. Şeklin önce şu kısmını yapacağız. İşleyerek yavaş yavaş size göstermeyi düşünüyorum. Evet, önce çiçek, çiçek yapımını göstermek istiyorum. Buradan ipin dibine batıp çekiyoruz. İpi önüm, iğnenin önüne alarak çekiyoruz. Sonra dibine batıp tekrar zincirin dip kısmına geliyoruz. Sonra ben önce bir artı şeklinde bir şekil oluşturuyorum. Sonra aralarını dolduruyorum.
Evet, çiçeğimiz bu şekilde işledim. Tamamlandı. Şimdi burada olduğu gibi çiçeğimizi yaptık. Şu aradaki sarı çizgili daireyi yapacağız. Arkasından bunu başka bir ip takarak kendi zevkinize uygun ipler kullanabilirsiniz. Zincirin ortasına batıyoruz. Sonra buradan çıkartıyoruz. Ve bu dibine batırıyorum. Ve yuvarlağımızı tamamlamış oluyoruz böylelikle. Şimdi bu penye ipi daha önce göstermiştim. Buraya bu şekilde işleyerek dikiyoruz. Üst kısmına da aynen bu çizgi gibi ya da zincir işi işleyerek gideceğim. Evet, burada kilitliyoruz. Bitiyor. Kilitlemeyi de arkadan sökülmesin diye bu şekilde yapıyoruz. Sonra söküldüğü zaman sıkıntı olmasın. İpi olur olmaz işleyemezsiniz. İşte bu kadar. Bu uçlarına da boncuklar takarak süsleyeceğim. Penye ipimizi diktik. Arkasından iki sıra zincir işleme yaptık. Arkasından böyle böyle yuvarlaklar yaptım. Üste tekrar bu penye ipten dikeceğim. Aynı buradaki gibi sıralama. Sadece şu aradaki şekilleri değiştirerek dikiyorum. Her e, şeyde birazcık içe doğru, böyle düz değil de içeriye doğru batıyorum. Birazcık ama çok değil. Bir çok yaparsak eğri olur yuvarlağımız.
Karşıdaki zincirin içine batıp sonra bitirirken bu zincirin içine değil bir önüne batıyoruz ve bitiriyoruz. Bilmiyorum. Zincirin içine değil bir önüne batıp bitiriyoruz. Buraya birkaç tane daha yuvarlak sığar herhalde. Yuvarlaklarımızı işledik. İçlerini bir kat daha işledik. Renkli renkli olsun diye. Aralarına bu, bu şekilleri işledim. Şimdi onun yapımını göstereceğim. Buradan direkt dibine. Oradan bu karşıya. Buradan biraz ortaya doğru. Pardon. Buradan dibine batıp bu uca geçiyoruz. Burada yaptığımız bu işlem, şimdi burayı yapacağım. Burayı da yaptık. Sonra kilitledik, bitti. Modelimiz bu şekilde çıkmaya başladı. Şimdi söylediğim gibi şu e, ipliklerin uçlarını, boncuklarını taktım. Şimdi içindeki ara bölümlere boncuklar işliyorum. Ben şuralara tek tek küçük küçük boncuklar işledim. Şimdi bir tanesini göstereyim size.
Kumaşımıza yerleştirdik. Astar dikimini göstereceğim. Yerleştirdik. İğneleyeceğim. Sınır bölgelerinden kesim yapılacak makasla. Her tarafından keseceğim. Çantamızın arka bölgesi, ön kısmı bu şekilde olacak. Ben çantanın iç astar kısmına böyle bir tane cep diktim. Onu da kottan arka ceplerinden bir tanesini kestim. Bir tanesini buraya diktim. Böyle astarını tersinden içine alarak bu yanlardan dikiş yapacağım. Aynı şekilde çantanın arka kısmına gelen yere de bu cebi diktim. Bunları da böyle üst üste koyacağım, iğneleyeceğim ve etrafından dikiş yapacağım, birleştireceğim. İç kısımları içe gelecek. Kenarlardan dikiş. Elimde dikeceğim. Evet, astarımızı, astarımızın içindeki iç cebini, çantanın içinde kalacak kısmını diktim. Burayı çevireceğiz. Onun için dikiş yok. Köşeleri bu şekilde çevirip buradan isterseniz kesebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde tutturabilirsiniz. Bu astar olduğu için kessem de olur, kesmesem de olur. İsterseniz şöyle bir kesim yapayım.
Köşesini kestim. Çantamızın dışının etrafını dikişlerini yaptım. Bunu komple diktim etrafını. Astarını yaptığım gibi köşelerini de çevirdim. Köşelerini de bu şekilde diktim. Şu şekilde düz dikiyorsunuz. Bunu şu alt dikiş ve şu yan dikişi birbirine bitiştirerek şu köşeyi çevirebiliyorsunuz. Sonra buradan bir dikiş ve kalan kısmını kesiyorsunuz makasla. Çantamızın sırt kısmı. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun püf noktasını göstereceğim size. Bunu görmenizi istiyorum. Bu astar ters şekilde ama bunu çantamızın dışında kalan kısmı düz bir şekilde bunu iç içe geçiriyoruz. Önce şu köşelerden iğneyle tutturuyorum. Çünkü buralardan dikiş yapacağız sonra. Bu şekilde böyle iğneleyeceğim. Sapları da dahil olmak üzere. Ben biraz sapı kısa gibi geldi bana. Şöyle küçük bir parça geçirdim. Buradan diktim. Şu kadar küçük bir parça yetti bana. Sapını dikerken de size göstereceğim. Evet, bunları komple etrafını komple iğneleri taktık. Buralardan itibaren dikiş yapacağız. Böyle elde makine dikişi diye öğrendim ben. Makine dikişi yaparak dikmeye başlıyoruz. Çantamızın sapının şuraya kadar dikiyorum. Her iki tarafını da, her iki kısmını da. Bu buralarda bırakıyorum ki sapları birbirine birleştireceğim. Burada e, dik, ayrı bir dikiş yapacağım. Orayı da size göstereceğim. Bu kenarlarını diktik çantamızın. Elde makine dikişi yaptım. Ama çevirmeden önce şu ağız kısmında olan yerlere küçük makasla çıt atıyoruz. Çıtlarımızı attık. Şimdi çevirebiliriz. Altından dikmediğim kısmından çevirme işlemine başlıyoruz.
Şimdi bir sapını ben bu şekilde diktim. Diğer sapını da birleştirmeyi göstereyim. Burayı yaparken şöyle bir ters çeviriyoruz. Çünkü düzünü çevirdiğimiz anda iç kısma gelmesi gerekiyor. Burası böyle bu şekilde. Buralarını da içe alarak iğneleyeceğim ve dışından zincir işi yaparak işleyerek kenarlarına sağlam bir dikiş yapacağım. Ben bunun gibi bir sürü çanta diktim elimde. Bazen uykumda bile bir model geliyor aklıma. Hemen kalkıyorum, kağıda çiziyorum. Evet. Şimdi bu kadar diktik. Her iki tarafını da diktik. Buralarını dikişlerini açıyorum. Şöyle el ütüsü, el ütüsü yapıyorum. Baskılıyorum. Buradan iğneliyorum. Buralara dikiş yapacağım sonra. Zincir işi işleyerek sağlam bir şekilde dikeceğim. Evet, çantamızın sapının kenarlarını işledik. Çantamız bitmiştir.